AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'in açıklamaları var. En düşük emekli maaşı ile ilgili izleyelim.
on itibariyle malumunuz TÜİK verileri, Türkiye İstatistik Kurumu verileri açıklandı, enflasyon verileri. Şu anda da Plan Bütçe Komisyonumuzda malum pazartesi günü vermiş olduğumuz kanun teklifinin görüşmeleri yapılıyor. Bu TÜİK verileri açıklandıktan sonra orada e, kanun maddemizin e, zaten varlığını ifade etmiştik on sekizinci madde olarak. E, şimdi orada bir değişiklik yapacağız. Ben de şu, şu anda beş bin beş yüz on sayılı kanunumuzun ek on dokuzuncu maddesinin birinci fıkrasında yer alan ve şu anda uygulanmakta olan on dört bin dört yüz altmış dokuz T L en düşük emekli maaş aylığı e, TÜİK verileri açısından e, yüzde on altı nokta altmış yedi S S K ve Bağkur TÜFE artış oranını dikkate alarak on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye yükseltmiş bulunuyoruz. Ee, bu önerge değişikliğiyle bugün Plan Bütçe Komisyonumuzda da inşallah e, bu gerçekleşmiş olacak. Ee, önümüzdeki haftada inşallah genel kurul çalışmalarıyla beraber e, bu rakamda kanunlaşmış olacak. Bir kere, bir kez daha tekrar ediyorum. S S K Bağkur TÜFE artış oranı dikkate alınarak on dört bin dört yüz altmış dokuz T L yüzde on altı nokta altmış yedilik enflasyon artış oranı kapsamında on altı bin sekiz yüz seksen bir T L'ye yükseltilmiştir. Değerli basın mensupları, iki bin yirmi beş Ocak ayı itibariyle biz on dört bin dört yüz altmış dokuz T L'ye yükseltilen en düşük emekli aylığı o tarih itibariyle on altı milyon beş yüz bin civarında olan emekli sayımızda üç milyon yedi yüz on altı bin civarında bir emeklimizi ilgilendiriyor idi. Şimdi gerçekleştireceğimiz bu artışla bu oran iki bin yirmi beş Temmuz ayından itibaren dört milyon on bir bin kişiye çıkıyor. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Yani yaklaşık üç yüz bin civarında yine bir emeklimizi de bu sistem dahilinde yine hazineden karşılanacak şekilde en düşük aylığı içerisinde desteklemiş olacağız. Değerli basın mensupları, toplamda bu altı aylık dönem içerisinde bütçeye maliyetini de vermek istiyorum. Toplam hazinemizden, bütçemizden kırk milyar sekiz yüz yetmiş milyon T L bu altı aylık dönemde bütçeye de bir maliyeti olduğunu da ifade etmek istiyorum. Ee, bu bilgilendirme ile beraber birkaç hususu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Malum adına bir geçmişte bugüne kadarki yaptıklarını biliyoruz da paçavra bir mizah dergisi güya Leman adlı bir derginin e, geçen günlerde yapmış olduğu bir karikatür üzerinden de üzüldüğüm birkaç noktayı paylaşmak istiyorum. Buna fikir hürriyeti, ifade hürriyeti bağlamında bakan, sanat bağlamında bakan, mizah bağlamında bakan veya bunu tezviratla aslında öyle demedi, böyle demedi gibi e, maalesef komik, kimsenin inanmayacağı bazı siyasilerden de açıklamalar duyduk. Şunu çok net olarak ifade edelim değerli basın mensupları. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir gelişmiş toplumunda böyle sinsice hazırlanmış hiçbir soytarılık, adeta sokak serseriliği davranışı mizah adı altında veya sanat adı altında sunulamaz. Ama maalesef bazı çevreler ne hikmetse bu türden ucuz, bu türden aşağılık, bu türden e, dünyanın hiçbir yerde tasvip edilmeyecek görgüsüzlüğe, hadsizliğe yönelik bir şeyi tasvip etmez. Bizim dini değerlerimiz, dini inançlarımız ve Efendimiz, Peygamberimiz e, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her şeyiyle beraber, yaşantısıyla, ismiyle, hayat tarzıyla en üst seviyede korunması gereken, saygı duyulması gereken, göz bebeğimiz olarak bunu her yerde anlatmamız gereken bir mübarek insan. Dolayısıyla böyle kendi ucuz hesaplarınıza, garip davranışlarınıza bunları alet etmeyin. Ee, gerekli yasal ve hukuki anlamda ilgili şahıslar gözaltına alınmış. İfadelerinde bir utangaçlık, bir garip birbirini suçlama da var. Aslında planlı ve çok hesaplı bir şey olduğunda görmüş olduk. Bundan sonraki dönemlerde de bu yönde hareket edeceklere de uyarımızdır. Herkes haddini, hukukunu, sınırlarını iyi bilsin. Ee, bu şekilde toplumumuzun değerlerine, inançlarına karşı da herhangi bir e, saygısızlığı, hadsizliği e, ve sinsice hazırlanmış bir davranışı da kabul etmeyeceğimizi de şimdiden söylemek isterim. Tabii ben Sivas milletvekiliyim. <clears throat> Dün iki Temmuz e, Madımak olaylarının yıl dönümüydü. otuz ikinci yıl dönümüydü. Tabii orada kaybedilen canlarımızı bizzat orada andık. Ben yakınlarına tekrar buradan başsağlığı diliyorum. Acıları paylaştığımızı ifade etmek istiyorum. Allah rahmet eylesin. Ee, Türkiye'de o günün şartlarında malum bin dokuz yüz doksan üç yılı Türkiye'nin belki de Cumhuriyet tarihinde yaşadığı en karanlık ve en böyle e, ne diyelim bilinmezliklerin olduğu, çok sinsi operasyonların, bu ülkeye kurulan tuzakların yaşandığı bir dönem. Hala da açıklanmamış birçok o yılda yaşanmış olaylar var. Merhum gazeteci Uğur Mumcu'nun evinin önünde öldürülmesi, çok kıymetli Maliye Bakanımız Adnan Kahveci'nin bir farklı bir trafik kazasında vefatı, yine Jandarma Genel Komutanımız Orgeneral Eşref Bitlis'in yine o yıllarda uçağının düşmesi sonucu vefatı üst düzey komutanlarımızla beraber, yine sekizinci Cumhurbaşkanımız merhum Turgut Özal'ın ani kalp krizi vesaireyle vefatı, Elazığ Bingöl Karayolu'nda yine o dönemlerde terörsüz Türkiye bir P K K'nın yine e, silah bırakma gündeminin konuşulduğu bir dönemde Elazığ Bingöl Karayolu'nda otuz üç askerimizin şehit edilmesi ve iki Temmuz Sivas Madımak olayları, devamında beş Temmuz Başbağlar olayları, yine orada otuz üç insanımızın cami içerisinde öldürülmesi, evlerinde yakılması hadisesi. Yine o tarihlerde binbaşı Cem Ersever'in, JITEM kurucusunun açıkça itirafları, o dönemde devlet yok olmuştu. Devleti bir çete yönetiyordu. İçinde askerin, polisin, gazetecinin, iş adamının, bürokrasinin olduğu bir çete yönetiyor demişlerdi. Tabi o tarihlerde de iktidarda hangi partinin olduğunu da biliyoruz. Şu anda bazı akıl vermeye çalışan C H P içinde de birileri var ya, o dönemlerde de iktidarda Adalet Bakanı olarak kim görev yapıyordu, İçişleri Bakanı olarak kim görev yapıyordu? Bütün kamuoyu da biliyor. Dolayısıyla bu vesileyle anlatmış olduk. Ben tekrar iki Temmuz'da kaybettiğimiz canlarımızı ve devamında beş Temmuz'da Başbağlar Erzincan Kemaliye ilçesindeki Başbağlar hain terör örgütünün gerçekleştirmiş olduğu alçakça saldırıda Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ben Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerin de acılarını paylaştığımı buradan ifade etmek istiyorum. Evet, soru cevap var mı?
Daha önce açıklamanızda en düşük e, emekli aylığının yükseltmesi için on beş Temmuz tarihini işaret etmiştiniz. Yani genel kuruldan yasalaşması anlamında. Meclis kapanmadan kaç kanun teklifi geçmeyi planlıyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, dün akşam itibariyle uzun zamandır meclis gündeminde bulunan iklim kanunuyla ilgili olarak kanun teklifimiz yasalaştı. Maalesef gerek kamuoyu gerekse de sizlerin de bu konularda tabii ciddi manada bir aydınlatma ve bilgilendirme eksikliğiniz de var. Onu da ifade etmek istiyorum. Müteaddit defalar kanun teklifimizi verdiğimiz halde, buradan çok geniş bir açıklama yaptığımız halde, daha sonradan yine basında, gazetelerde birçok bilim adamının, birçok ekonomistin değişik müteaddit açıklamalarına rağmen maalesef iklim kanununda hiç yer almayan, tamamen yalan, uydurma bilgilerle beraber bu kanun teklifimiz maalesef engellenmeye çalışıldı. Bütün muhalefet grup başkan vekillerine, milletvekillerine komisyon vasıtasıyla izah etmemize rağmen, açıklamamıza rağmen şu uydurma bilgiler maalesef arkadaşlar, yalan bilgiler piyasaya sunuldu. Maalesef bazı basın mensuplarımız da, bazı gazeteler ve televizyonlarda bunlar gerçekmiş gibi yayınladılar. Bakın açıkça söylüyorum. Yalan bilgiler şunlardı: asla bu kanunda yer almayan yapay et üretimi burada serbest bırakılacak. İki, bütün hayvanlar öldürülecek. Et, süt üretiminde beslenen, yetiştirilen hayvanların hepsi öldürülecek. Bütün insanların harcama kalemleri belli bir limite çekilecek. Vatandaşlık numarası üzerinden insanlar istedikleri zaman istediği harcamayı yapamayacaklar. Yine bu şekilde efendim karbon vergisi alacaklar herkesten. Belli bir limitte şunlar yapılacak. Yani hayatımızda duymadığımız tamamen uydurma, gerçek dışı bilgilerle beraber bu kanun teklifimiz maalesef kamuoyunda yanlış bilgilendirildi. Bakın biz bu kanun teklifimizde arkadaşlar gerçekten çevreye duyarlı ve önümüzdeki dönemden gerçekten e, hem toplumumuzu hem bölgemizi ilgilendirecek, hem suyun korunması, bakın içme sularının, içme suyu kaynaklarının korunması, hem yeşil çevrenin korunması, hem de çevreye karşı zararlı e, yatırımların, zararlı unsurların, faaliyetlerin engellenmesi, bunlarla ilgili olarak tedbir geliştirilmesiyle ilgili olarak yine her bir il merkezimizde, il valilerinin koordinasyonunda, İl İklim Değişikliği Koordinasyon Kurulu'nun kurulması, bununla ilgili olarak da o ilin hem yenilenebilir enerji kaynaklarının çeşitliliği, planlaması, özelliği, yine çevreye dair uzun finans araçlarıyla, uzun vadeli finans araçlarıyla beraber yatırım yapacak firmalarımızın desteklenmesi, bu konuda uzun vadeli krediler açılması gibi.
Özellikle E P H üzerinden birincil ve ikincil piyasalarda karbon ayak izine yönelik olarak fiyatlandırma ve bu konuda özellikle ihracatçı firmalarımızı desteklenmesi. Bakın değerli arkadaşlar, bir Ocak iki bin yirmi altı tarihine itibaren O E C D ülkeleri ve A B ülkeleri tarafından tamamen iklim kanunu bazlı böyle bir hazırlığı, böyle bir çalışması olmayan o ülkelerden ithal ettikleri ürünlere karşı ek vergiler ve ek tedbirler getirilecek. Çok net. Bizim ülkemizin ihracatçılarımızın desteklenmesi, bu konuda hazırlanılması, bu yirmi iki maddelik geçici maddeyle beraber yirmi iki maddelik bu kanun teklifimizde yirmi maddelik geçici iki ma-, ikinci iki maddeyle beraber yirmi iki maddelik biz bu konularda ihracatçımızın özellikle A B ülkeleri, O E C D ülkeleri ve diğer G yedi gelişmiş ülkeler nezdinde herhangi bir olumsuzluk yaşamaması için çok büyük bir emekler sarf ettik. kırk altı başlıkta çok daha yeni kavramlar ürettik. Tek amacımız ülkemizin rekabetçi ve sürdürülebilir mahiyette herhangi bir gümrüklerde, ithalat rejiminde zorluklarla karşılanma, karşılaşmaması için dünyayla entegre bir kriterler manzumesi çerçevesinde tamamen ekonomimizin güçlü kılınması, rekabetçi özelliğimizin devamı için bir kanun düzenlemesiydi. Madde madde de anlattık. Ama maalesef demin bahsettiğimiz başlıklarda tamamen yalan bilgilerle beraber toplumumuz burada manipüle edildi, yanlış yönlendirildi. İnşallah önümüzdeki dönemle beraber bu konuda daha sağlıklı, daha aklı selimli çalışmalar yaparız. Şu anda gündemimizi alacağız bugün. Enerji Bakanlığımızın yine geçen haftalarda anlattık. Bir torba yasamız var. Sanayi Tekno-, Sanayi Enerji Komisyonumuzdan çıktı.